Şanlı tarihimizin her dönemine iz bırakan kadınlarımız var bizim. Dün bebeğini beşikte koyarak cepheye koşan nene hatunlar, bugün ise bebeğine sarılamamak pahasına salgınla mücadeleye koşan ve bu uğurda can veren Dilek Akçabelenler, Emine Ezenler. Anadolu'nun en ücra köylerinde umudu yeşertmek ve yeni fidanlar yetiştirmek için vazifeye atılan kadın öğretmenlerimiz var bizim. Hainlerin şehit ettiği Neşe Altenler, Yasemin Tekinler, Aybüke öğretmenler. Varlığını ülkesinin varlığına feda eden kadınlarımız var bizim. on beş Temmuz'da darbeci hainlerin karşısında durarak belki ben şehit olurum, yıkılırım lakin bu vatan ebediyen ayakta kalır diyen ve yürekleri tabuta sığmayan cennet yiğitler, Kübra Doğanaylar. Ecdadımıza yakışır evlatlar yetiştiren kadınlarımız var bizim. Bak son yongam sensin. Eğer minarelerden ezan sesi kesilecekse sakın ha köyüne dönme. Git ve şehit ol diyerek eli kınalı evladını cepheye gönderen, ayaklarının altına cennet serilmiş annelerimiz.
Ne edecek? Vatan bizim, evlat. Evlatsız oluyor da vatansız olmuyor oğlum. Hakan yok, şuraya giriyorum oturuyorum. Evimiz var, köyümüz var. Ama olmasa ne yapabiliriz ki? Olmuyor vatansız. Vatanımız sağ olsun. Büyüklerimiz, devletimiz, milletimiz. Allah razı olsun, sağ olsunlar, o sağ olsun. Türkiye sağ olsun.
Ülkenin en zor günlerinde canla başla çalışan kadınlarımız var bizim. Benim olmadığım yerde kimse yoktur diyerek vazifeye atılan, salgın denetimlerinde, filyasyon ekiplerinde en ön safta yer alan Ayşeler, Fatmalar, Nihaller. Ülkesinin yarınlarını inşa etme yolunda evinin, yuvasının ve gönlünün en güzel köşesini öğrencileri için sınıfa çeviren kadınlarımız var bizim. Uykularını milleti için bölen, gönlünü hem kendi evlatlarına hem de öğrencilerine pay eden. Varlıklarıyla, ürettikleri değerlerle geçmişimizin ihyası ve geleceğimizin inşası için gecesini gündüzüne katan, anlattığı masallarla, söylediği ninnilerle umudu müjdeleyen aziz milletimizin tüm kadınlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.